Hande,
K- korktunuz mu? Kusura bakmayın, ben geldim. Sizi ziyaret etmek için geldim, böyle uyuyordunuz. Uyandırmak da istemedim. Korktunuz mu? Kusura bakmayın gerçekten.
içinizden birinin beni düşünmesi ne hoş. Söyle bakalım. Sen benim Şule ile evlenmemi destekliyor musun?
Yani sizin kararınız. Ben ne diyebilirim ki?
Lafı döndürüp dolaştırıp durma lütfen. İstiyor musun, istemiyor musun onu söyle. Hadi.
Bir problem yok.
Şule ile evlenince seninle aynı çatı altında yaşayacağız. İnan bana her şey çok güzel olacak o zaman.
Anne.
Hande?
Nadir Bey ziyarete geldim.
Evet. Beni merak etmiş.
Sizin konuşacaklarınız vardır, ben gideyim.
Olur canım.
Şule. Yoksa evlenme teklifimi kabul ettiğini mi söylemeye geldin?
Hayal. Ben Nadir Bey'in saçlarından aldım. Nerede buluşalım? Tamam. Tamam, görüşürüz. Hı. Bu Mine'nin saçları uzun zaten. Bu da Nadir'in saçı. Tamam.
D N A sonucunda Nadir çıkarsa ne olacak?
İğrençliği kim yaptıysa ortaya çıkmış olacak.
Yani peki biz sonrasında Hande'ye ne olduğunu öğrenebilecek miyiz? Ya bir de annemlerin geçirdiği kaza da muamma hala. Ya Zehra, biz ikimiz çözebilecek miyiz bu işi?
Çözeceğiz. Hayal. Bak. Nadir'in suçunu kanıtlarsak her şeyi anlatmak zorunda kalacak, tamam mı? Hande'ye ne olduğu da ortaya çıkacak. Ailenin başına gelen kaza da aydınlanacak. Her şey ortaya çıkacak, çözülecek. Genco. Alo Genco, iyi misin? Ben iyiyim. Tamam. Hı hı. Tamam, görüşürüz. Buluşmak istiyor. Morali çok bozuk. Yıkıldı. Şule ile babasının ilişkisi. Bir de Serkan'ın abisi olduğunu öğrenince dayanamadı.
Testin sonucu Nadir çıkarsa Mine, Genco ve Serkan kardeş çıkacaklar, doğru. Bir de sırf o da değil. Düşünsene Genco'yu. Ya öz be öz babası sevdiği kıza bu kadar böyle aşağılıkça bir iğrenç bir şey yapıyor. Ya düşünsene sen o çocuğun halini.
Ay, düşünüyorum zaten, hep onu düşünüyorum. Mahvolacak. Dünyası yıkılır onun, o dayanamaz ki. Babası Şule ile olan ilişkisini gizledi diye bile mahvoldu çocuk yani. Nasıl dayansın böyle bir şeye? Kim dayanır zaten yani? Bir daha kendine gelemez o.
Canım ya.
Allah'tan sen varsın yanında.
Ben. Ben mi varım? Benim ne kadar büyük bir yalan söylediğimi unuttun galiba. Her şey ortaya çıkınca benim yüzüme bile bakmayacak. Nefret edecek benden.
Aynı şey değil Zehra. Eğer Genco'ya dürüst olursan o bunu anlayışla karşılayabilir. Öyle birisi o.
Dürüst olursam.
Evet. Zehra bak, senin Genco'ya karşı bir şeyler hissettiğin çok belli. Sen Genco'yu kaybetmek istiyor musun? Ha? İstemiyorsun değil mi? O zaman bu korkunç olay ortaya çıkmadan önce git. Söyle ona her şeyi. Anlat Genco'ya. Heh.
Hoş geldin Hayal.
Hoş bulduk Sevim abla. Ee, aramıştım ya seni babalık testi için. Getirdim istediğin örnekleri.
Evet aradım ben. Telefonda soramadım sana. Hayırdır babalık testi falan?
Ee, ya bir arkadaşıma lazım da e, adam bebeğin babası ben değilim falan diyormuş.
Bak sen.
Öyle. Ee, ne zaman alırım ben sonuçları?
Yarına yetiştiririz senin için.
Tamam.
Tamam. Hoşça kal, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Efendim Hayal?
Zehra. Ee, ben örnekleri verdim. Ee, sonuçlar yarına çıkarmış.
Tamam, haber bekliyorum senden.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakıyorum hayalle eskisi gibi oldunuz yine.
Evet.
Bak gördün mü? Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin, seni tanıyan kimse kopamıyor senden. Yani vazgeçilmez olduğunu düşünen bir tek ben değilim Hande.
Merhaba Sevim abla.
Merhaba, hoş geldin. Sonuçlar. İşte sonuçlarım. Hayırlı olsun.
Hadi Hayal.
Hayal. Ne oldu? Çıktı mı sonuçlar?
Evet.
E ne oldu? Nadir miymiş?
Hayır. Nadir değilmiş Zehra.
Ben odama gidiyorum. Tamam. Ben Mine'nin saçlarını aldım. Hı hı. Nadir Bey'den de örnek alabilirsek tamam bu iş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.